İyi pazarlar. Sizlere mutfakta başlayıp doğa ile bütünleşen harika bir video hazırladım. Almanya'nın meşhur peyniri, krem peyniri Obazda. Özellikle bira bahçelerinde vazgeçilmez olan ve çok tüketilen bir peynir çeşidi. Bunun yapılışını videomda hızlı bir şekilde göreceksiniz ve daha sonra bunun sunumunu ve tadımını doğada yapacağım. Sürpriz olsun. Doğadan merhaba. Evet, sunumum ve tadımım burada gerçekleşecek. Yeşil ile mavinin buluştuğu güzel bir yerden sesleniyorum sizlere. Gördüğünüz bu muhteşem yerde şimdi tadım yapmak istiyorum. Hmm. Gerçekten harika bir lezzet. Mutlaka deneyin derim. Arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz beğenme tuşuna ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Şu güzelliği de sizinle paylaşmak istedim tekrar. En sevdiğim yer burası.